Tepkileri sormuştum ben.
Ona bir katkı sağlayabilirim aslında.
O konuyu size soracağım. Rusya, İran ve Azerbaycan'dan gelen tepkiler. Az önce şunu söyledim. Yeni bir oluşum içerisine girilir mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da söylediği o altılı platform çerçevesinde değerlendirelim.
Şimdi Azerbaycan'ı dışarıda tutarsak farklı. Çünkü Azerbaycan tek millet iki devlet. Bunu Karabağ Savaşı'nda çok açık net gördük.
Evet.
Somut olarak da gördük. Hatta Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinde bu kadar somut düzeyde iki devlet tek millet söylemini ilk defa gördük. Daha önce Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinde bu kadar değildi somut. Dolayısıyla Azerbaycan'ın Türkiye'ye desteği gayet anlamlı ama Amerika'nın, yani Türkiye'nin müttefiki, NATO üyesi bir ülke, bir NATO üyesi ülkeye yaptırım yapıyor ve buna NATO'nun tehdit olarak tanımladığı İran, Rusya bir NATO ülkesini destekliyor. Bu ironi başlı başına bir ironi. Yani bizim burada esas sorgulamamız gereken biz bu tepkiyi, yani Amerika'nın CAATSA yaptırımına karşılık tepkiyi esas NATO üyelerinden gelmesi lazım. Yani NATO üyeleri nasıl oluyor da hani hepimiz birimiz birimiz hepimiz için ideali çerçevesinde kurulmuş bir birlik, bir örgüt nasıl oluyor da birbirlerine karşı yaptırım uygulayabiliyor? Bu tamamen örgüt yapısıyla, ruhuyla oksimoronel bir durum arz ediyor. Bu durum aynı zamanda Türk-Amerikan ilişkilerine de yansıyor. Ve hatta daha da genişletirsek Avrupa Birliği'ni de koyduğunuzda Türkiye-Batı ilişkilerinde birbiriyle çelişen tezatlıklar var. Ve ilişkiler bu tezatlıklar üzerinden yürüyor. O yüzden bu tepkilerin Rusya'dan, İran'dan gelmesi çok ironi. Bizi bu tepkiler sanki biz Batı bloğunun içerisinde değiliz de İran, Rusya, Çin bloğunun içerisinde bizi en azından söylem düzeyinde gösteriyor.
Doğu bloku gibi.
Dolayısıyla bir yandan Batılı karar alıcılar bizi suçluyordu. Türkiye Rusya tarafına mı gidiyor, eksen mi değiştiriyor? Ama kendi eylemlerine, politikalarına baktığımızda Türkiye'yi kendilerini düşman olarak atfettikleri ulusal güvenlik strateji belgelerinde, NATO belgelerinde atfettikleri Rusya, İran, Çin'le aynı bloğa koyma mesajını da görüyoruz. Ve bu durum bir oksimoron ortaya koyuyor. Yani birbiriyle çelişen, olmaması gereken bir ironi ortaya koyuyor. Ve esas sorun bu. Yani esas Amerika'nın CAATSA yaptırımlarına tepkiyi NATO üyeleri verseydi daha anlamlı olurdu. Yani Rusya'nın, İran'ın verdiği tepki Amerika açısından çok şey ifade etmiyor. Ama NATO müttefikleri Verseydi bu tepkiyi o zaman çok daha önemli bir anlamı olurdu bunun. Bunu vurgulamak isterim birincisi. İkinci nokta, Türk-Amerikan ilişkilerini dedim ya, hep olaylar üzerinden analiz ediyoruz. Yorumcular olarak uluslararası ilişkiler çalışanları, güvenlik çalışanları. Ama bunun en büyük nedeni çünkü ilişkilerde olaylar üzerinden yeniden yeniden şekillendiğini görüyoruz. İkinci nokta, Türk-Amerikan ilişkilerine baktığınızda hem Suriye'de hem Libya'da, Doğu Akdeniz'de biri diğerine karşı karşılıklı hamle yaparak ilişkiler gelişiyor. Yani Türkiye Amerika'ya karşı Rusya'yı dengeleyici araç olarak kullanıyor bir hamle. Doğu Akdeniz'de gaz forumu kurulduğunda biz hemen karşı bir hamle yapıyoruz. Navtex ilan ediyoruz. Ya da sizin biraz önce sorduğunuz gibi CAATSA yaptırımları ilan edildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bunun mukabelesini vereceğiz dedi. Yani yine bir karşı hamle. Ve siz de soruyorsunuz hangi karşı hamleyi yapabiliriz diye. Örneğin işte İncirlik üssünü mü kapatacağız gibi. Ama bu ilişkilerin dinamiğini ne yapıyor? Hamle üzerine hamle üzerine gelişen ilişkiler. Fakat burada anlamamız gereken şey, bunu Doğu Akdeniz'de gördük ve Amerika'ya karşı Rusya'yı dengeleme aracı olarak kullandığımız politikada da gördük. Bu hamle üzerine hamle yapma dış politika stratejisinin bir sınırı var. Sınırlıdır bu. Biz bunu ilelebet yapabileceğimiz gibi gördük.